Daha küçük yaşlardayken sokaktaki hayvanlara dokunmamamız söylenir. Hastalık taşıdıklarına inanılır. Elbette dikkatli olmamız hayati olsa da bazıları hayvanları sadece dış görünüşlerine göre yargılıyor. Az sonra duyacaklarınız da bununla alakalı. Dünyanın birçok ülkesinde sokak hayvanlarına rastlamak mümkün. Bazıları dost canlısıyken bazıları da yabanidir. Zayıf ve hasta bir sokak kedisi vardı. Son derece zayıf ve bitkindi. Kimsenin ona bakmadığı belliydi. O bölgede yaşayan kişilerden biri, herkes Çirkin'in kim olduğunu bilirdi. Çirkin adını verdiğimiz bu kedi çöpten yemek yer, kavga eder ve kendini sevdirmeye bayılırdı. Kedi uzun süre boyunca tek başına zorluklara göğüs germeyi başardı. Ancak karnı aç olduğundan bir süre sonra dayanamadı. Zavallı kedi giderek zayıfladı ve kuyruğunu kaybetti. Artık dengede bile duramıyordu. Bir yandan insanlar kediyle alay ediyorlardı. Onu her gören ne kadar çirkin bir kedi diyordu. Kediyi görenler bazen acımasızca taşlıyordu. Halbuki kedinin tek istediği biraz sevgi, biraz da sıcaklıktı. Çirkin köpeklerle kavga ettiği bir günün ardından hayatını kaybetti. Hayatını kaybetmeden önce yanına bir adam geldi. Çirkin son derece bitkin olsa da bütün gücünü toplayıp adamın yanına gitti. Son nefesini vermeden önce yanında birisi olsun istiyordu. Adamın ayağına sarıldı ve son nefesini böyle verdi. Kedinin tek istediği hak ettiği sevgi ve ilgiyi gördüğü sıcak bir yuvada büyümekti. İnsanların sokak hayvanlarına acımasızca davranmasını ve onları görmezden gelmesini engellememiz gerekiyor. Herkesin daha bilinçli olması adına bu videoyu herkesle paylaşın.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.